Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte patates ezeceğiz. Evet, şu an hiç uzatmadan videoyu bekle konuşsaydım ya.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi sulu sulu böyle vurçuk diye bir ses geldi.
Evet, patates. Ezilmiş patates.
Evet, evet, şimdi taze soğanımız var ve bunu ezeceğiz.
Evet, taze soğan ezme zamanı. Evet, taze soğan.
Evet, ezeceğiz.
Evet.
Şu an canım çekmiyor. <laughs> Taze olmayan biber ezeceğiz.
Taze biber.
Taze bibermiş. Biraz daha bastır bastır.
Oğlum seni eziyorlar.
Evet, taze biberimiz böyle oldu.
Evet, şimdi taze domates ezeceğiz.
Domates. Yarım domates ezeceğiz.
Evet, taze hem de.
Çeyrek domates.
Çeyrek. Çeyrek bile değil de. Biraz daha biraz daha. Az daha ezik değil.
Ya böyle eziliyor. Nasıl eziliyor?
Sabun ezeceğiz. Taze sabun. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.